Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Herkese merhabalar. Benim adım Ayaz Güler. Ben on yaşındayım. Oyunculuk yapıyorum. Boş zamanlarım ise kitap okurum, ders çalışırım ve diğer yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bol şans.
Merhaba, benim adım Atlas Erdoğan. dokuz yaşındayım. beşinci sınıfa geçtim. Süper Kumbara'da yarışacağım için çok heyecanlıyım. Benimle yarışmaya hazır mısınız bakalım?
Merhaba, ben Zeynep Pırfaloğlu. on yaşındayım. Ee, beşinci sınıfa gidiyorum. İstanbul Maltepe'de oturuyorum. Ve tüm yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Defne Vatansever. Dördüncü sınıfa gidiyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Resim çizmeyi, video düzenlemeyi çok severim. Hatta bu videoyu birazcık düzenledim. Bu yarışmaya katılmak çok istiyorum. Umarım katılırım. Görüşürüz.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, şimdi de Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vakti. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün birinci masamızda Ayaz var, ikinci masamızda Defne, üçüncü masamızda Atlas ve dördüncü masamızda Zeynep. Nasılız? Heyecanlar gitti mi biraz? Yok heyecan değil mi?
Evet.
Yok.
Eh, eh.
Eh biraz. Ayaz'cığım hadi seninle başlayalım. Hoş geldin.
Öncelikle merhaba. Benim adım Ayaz Güler.
Hı hı.
Ben on yaşındayım.
Hı hı.
Ee, boş zamanlarımda kitap okurum, ders çalışırım. Derslerimi asla ihmal etmem.
Hı hı.
Profesyonel oyuncuyum. İler...
Profesyonel oyuncusun.
Evet.
Biraz bahset bakalım, nasıl başladı kariyerin?
Şimdi öncelikle kariyerim çok küçükken başladı.
Hı hı.
iki yaşındaydım. Küçük bir anı kalmasından buralara kadar geldim.
Peki hatırlıyor musun o başladığın zamanları?
Tabii ki de anlatabilirim.
Nasıldı? Anlat anlat tabii ki.
Şimdi annem ve babam biz dışarıdayken gidiyormuşuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ajanstan birisi gelmiş ki hani şu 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 enerji reklamına Ayaz'a anı kalarak hani gelin de hani bir çekerim hani şunu.
Hı hı.
Annemler de hani anı kalsın diye beni götürmüşler. O zaman daha çok küçüktüm.
Hı hı.
Annem ve babamdan başka kimsenin elini tutmam, tutmuyormuşum.
İnat ettin.
Evet.
Ağladın mı?
Hem de nasıl sular seni.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan sonra reklamda annem babamın eli çıktı. Ben yürüyerek böyle tatlı samimi bir poz verdim.
Siz ailece oynadınız.
Oradan
Ne kadar güzel.
evet yani ilk reklamları çok samimi oldu. Ondan sonra filmler geldi ardı ardına, diziler geldi, reklamlar geldi.
Şahane, harika. Ve oyunculuk kariyerini de devam ettirecek misin Ayaz'cığım?
Evet tabii ki de.
Kutluyorum seni, teşekkür ederim. İyi ki geldin. <laughs> Defneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen videonu editlemişsin de aynı zamanda. Sen de kariyerini acaba böyle mi devam ettirmek istiyorsun?
Evet. Bilmiyorum, yazılım mühendisi olmayı düşünüyorum. Mesela hani kumandada açma tuşunu bile biz ayarlıyoruz mesela. Şu tuşa basınca televizyon açılıyor mesela, onu bile yazılım mühendisleri ayarlıyor.
Resim çizmeyi de galiba seviyorsun, değil mi?
Evet.
Kuliste benim resmimi çizmeye başlamıştın ama bitirebildin mi?
Bitirdim.
Nerede o resim?
Ee, şey, kuliste kaldı.
Kuliste mi kaldı? Birazdan bulalım belki. Bize yardımcı olurlar, getirirler. Ben çok merak ediyorum.
Benden benden de övgüler yağdı.
Ayaz'cığım evet, kuliste biz beraberdik sevgili izleyenler ve arkadaşlarımızla böyle güzel sohbetler ettik. Ayaz'cığım çok centilmendin. Atlas'cığım sen de aynı zamanda. Bir tarafta Ayaz, bir tarafta Atlas. Defne'ye sürekli Defne'cim çok güzel çizdin, çok güzel çizdin ama ben sonunu göremedim. O yüzden çok merak ediyorum. Belki gelir birazdan görürüz. İkinci turda görürüz belki. He? Ne dersin?
Belki, inşallah.
Tamam, hadi bakalım. Hoş geldin sen de Atlas'cığım.
Hoş bulduk.
Ee, Benim adım Atlas Erdoğan. on yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
Hem makine mühendisi olmak istiyorum hem de alışveriş merkezi kurmak istiyorum.
Kurmak istiyorsun.
Evet.
Alışveriş merkezi müdürü olmak istiyorum demiştin sanki, doğru mu?
E işte şey e, kontrol eden ben olmak istiyorum.
Hı hı. Neden peki bu mesleği ilk defa duyuyorum.
Yani zengin ol, zengin olmak istiyorum. Bir de bağışlar dağıtmak istiyorum.
A, sen zengin olmayı aslında bağış yapmak için istiyorsun. Öyle mi?
E, bağışlar yapmak için de ve başka şeyler de var.
Yardım yapmak istiyorsun. Hı hı, ama zengin olmak istiyorsun.
Evet.
Ben bu duyarlılığından dolayı seni çok teşekkür ediyorum. Çünkü sen zengin olup aynı zamanda o zenginliğini de diğer insanlarla paylaşmak istiyorsun, değil mi?
Evet.
Atlas'ı alkışlıyoruz. <laughs> Teşekkürler Atlas'cığım. Sana da başarılar diliyorum. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyalım.
Ben Zeynep Pırfaloğlu, beşinci sınıfa gidiyorum.
Hı hı.
on yaşındayım.
Hı hı.
Ee, büyüyünce e, hakim olmak istiyorum.
Şahanesin.
O kadar.
Gezmeyi seviyorsun sanki biraz.
Gezmeyi seviyorum.
Nereleri gezdin Zeynep? Yani nere- nereleri gezmekten hoşlanırsın?
Ee, Almanya'ya gittim, Yunanistan'a gittim, Viyana'ya falan gittim, bir sürü yere gittim.
Ah. Hı hı. Güzel yemekler yedin mi orada?
Mm-mm.
Sevmedin mi?
İstanbul kadar güzel değiller.
Bizim yemeklerimiz kadar güzel değiller, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım o zaman, geçti mi heyecan? Başlayalım mı? Evet.
Başlayalım.
Evet.
Başlayalım.
Duyamadım.
Başlayalım.
Evet.
Duydum. Hadi bakalım o zaman Ayaz için geliyor harf tablomuz.
Ee, Afyonkarahisar'ın A'sı.
Afyon Karahisar'ın A'sı otuz puan değerinde ve hayvanlar aleminden geliyor sorumuz. Sivri burunlu, ince ve uzun kuyruklu bir kemirgendir. Süremiz başladı.
Fare olabilir mi?
Ayaz'dan çok hızlı bir cevap geldi. Acaba Ayaz'ın bu hızlı cevabı kumbaramıza otuz puan ekler mi görelim? Bravo Ayaz. <laughs> Çok güzel başladık. Defne seni kutlamak istiyor. Defneciğim kutlayabilirsin.
Şakamadım. <laughs>
Çakamadık. Hadi bakalım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Defne için gelsin harf tablomuz.
Ee, e, annem Sevtap'ın S'si.
Sevtap Hanım'ın S'si elli puan değerinde ve insan vücudundan geliyor.
Oo.
Oo, olmasın mı? <laughs> İnsan vücudunda üst ve ön koldaki kemiklerin birleştiği yerdir. Süremiz başladı.
Ee,
Ne olabilir?
hayır. <laughs> Hmm.
Haydi ekip çalışması, ekip bunu bilir.
Hayır.
Dirsek.
Doğru cevabımız dirsek mi görelim? Bravo! Zeynep ve Defne'nin ortak çalışması. Harika bir ekip oldunuz. Atlas'la devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Efe'nin e, E'si.
Efe'nin E'si otuz puan değerinde ve oyunlardan geliyor. Dizilen taşlarla genellikle dört kişi tarafından oynanan bir oyundur. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Ekip bunu bence bulabilir. Beraber bir düşünelim. Dizilen taşlarla genellikle dört kişi tarafından oynanıyor arkadaşlar. Var mı bir fikir? Açalım mı bir kutu?
Evet, açalım.
Evet.
Evet. Herkes istiyor. Açalım bir kutu. Hadi bir kutu daha açalım. Zeynep.
Okey.
Ayaz da bir butona gitti.
Ben de okey diyecektim.
O zaman Zeynep ve Ayaz'ın ortak çalışmasıyla kumbaramıza on puan daha ekler miyiz? Görelim. <laughs> Harikasınız. Zeynep için geliyor harf tablomuz. Ne olsun? Neyi seçelim?
Ee, Yeliz ablamın Y'si.
Teşekkür ederim. Yeliz'in Y'si kırk puan değerinde ve giyimden geliyor. Genellikle özel günlerde davetlerde giyilen bir tür gece kıyafetidir. Süremiz başladı.
Ee,
Haydi ekip çalışması. Özel günlerde, davetlerde giyilen bir tür gece kıyafeti. Ne olabilir arkadaşlar? Neler giyeriz biz? Bir düşünelim davetlerde. Ne giyeriz? Var mı fikriniz?
Elbise giyeriz ama uymuyor.
Elbise giyeriz. Başka?
Elbise de olmuyor.
<laughs> Hadi bir kutu açalım o zaman. Var mı fikir?
Yok.
Daha altmış saniyemiz var. Düşünün arkadaşlar.
Ee,
Hadi bir kutu daha açalım. Zeynep?
abiye.
Doğru cevabımız abiye mi görelim? Bravo! Ailelerimiz de burada destekle alkışladılar bizi. Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Öyle bir şey olduğunu bile bilmiyordum.
Abiyenin mi?
Bu arada, bu arada ben
Evet.
Aa, Zeynep'ciğim sen biliyordun.
de bilmiyordum.
Hadi anlat Zeynep.
Ee, şimdi abiye e, böyle çok özel günlerde giyilen e, süslü püslü kıyafetlerdir.
Hı hı. Değil mi? Biz şimdi birazcık ee, kızlar tarafı Atlas'cığım.
Ben tam Zeynep böyle birkaç saniye önce Zeynep'in söylememesinden önce aklıma abi abiye diye bir şey gelmişti.
<laughs> Abiye bak, o seninki, sen de yaklaşmışsın aslında buna ama abiye değil de abiye.
Abi, hayır abiye gelmişti işte ama
Abiye.
Hı hı.
o benden önce söyledi.
Olsun, beraber biz bir ekibiz arkadaşlar. Ha Zeynep söylemiş, ha Atlas söylemiş, ha Defne, ha Ayaz, bence hepimiz burada birlik oluyoruz.
Evet.
Şimdi ben merak ediyorum, acaba kumbaramızda kaç puan birikti görelim mi?
Görelim.
Görelim.
Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş. Arkadaşlar kumbaramızda yüz on puan biriktirmişiz ve hedefimize kalan puan iki bin üç yüz doksan. Biz bence yaparız bunu, değil mi? Hadi bakalım.
İyi ilerlemişiz.
İyi ilerlemişiz, evet. <laughs> Ayaz için geliyor harf tablomuz.
Ceyhan'ın C'si.
Ceyhan'ın C'si elli puan değerinde ve alışverişten geliyor. Bir ürünü bedeli karşılığında veren kişidir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması bir düşünelim. Atlas?
Satıcı.
Acaba bu cevapla kumbaramıza Atlas elli puan ekler mi görelim? Bravo, süpersiniz.
Çak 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 çak.
Defne seni kutluyor Atlas'cığım. Ve Defne ile devam ediyoruz. Görelim harf tablomuzu.
Of ya.
<laughs>
<laughs> Ee, iyi seçeyim.
İ'yi seçiyorsun, otuz puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor.
Evet.
Çabuk davranan, çevik anlamındaki kelimedir. Süremiz başladı.
Ee, değil. Bir kelimedir.
Hadi ekip çalışması. <laughs> Atlas.
Atik.
Doğru cevabımız Atik mi? Atlas ve Defne. Acaba bu ortak cevapla kumbaramıza otuz puan ekler mi görelim? Harikasınız. <laughs> Zeynep de Atlas'ı kutluyor. Teşekkür ediyoruz.
Yine böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum.
Ben de.
Öğrenmiş olduk bugün hem Abiye'yi hem de neyi? Atik.
Atik.
Hadi bakalım Atlas için geliyor harf tablomuz.
Osman'ın O'su.
Osman'ın O'su kırk puan değerinde ve genel kültürden geliyor. Adres tariflerinde bulunan caddeye göre daha dar ve kısa olan yoldur. Süremiz başladı.
Sokak.
Doğru mu cevabımız? Görelim. Bravo Atlas. <laughs> Harika gidiyorsunuz. Zeynep için geliyor harf tablomuz.
Fenerbahçe'nin F'si.
Fenerbahçe'nin F'si yetmiş puan değerinde ve müzikten geliyor. Müzik dinlemek için geçmişte yaygın kullanılmış bir alettir. Süremiz başladı.
Gramofon mu?
Acaba?
Gramofon.
Emin misin? Sever misin peki dinlemeyi? <laughs> Görelim gramofon mu? Bravo Zeynep. Gramofonun görselini gördük. Zeynep'ciğim hemen bildin ama dinlemeyi sevmez misin? Çok güzel değil midir gramofon?
Buradan Fen öğretmenime teşekkür ederim.
Evet, neden?
Çünkü o öğretti.
Fen öğretmenin mi öğretti? Peki fen öğretmeni seviyor mu acaba dinlemesini? Nasıl öğrendin gramofonu?
Ee, bizim konular vardı. Ses ve müzik gibi bir konumuz vardı fende.
Hı hı.
Orada öğrendik.
Harikasın. Peki arkadaşlar gramofonu Ayaz sen sever misin dinlemeyi?
Ee, duymuşluğum var ama dinledim diyemem.
Hı hı.
Hani severim ya yani.
Müziğin her türlüsü sevilir ama değil mi arkadaşlar?
Evet, ben müzik dinlemeyi de bir yandan çok severim hani.
Şimdi inşallah ödüle ulaşırız. Çıkışta ne yapıyoruz?
Ruhun gıdası derler.
Ruhun gıdası, çok haklısın. Çıkışta ne yapıyoruz Ayaz? Sözleşmiştik. Ödülü alıyoruz. Sonra müzik dinleyip
Evet, kutlama.
Zafer dansı.
dans edeceğiz. Hadi bakalım zafer dansı yapacağız. Çok güzel bir program oluyor ama ben merak ediyorum. Kumbaramızda kaç puan birikti? Hadi bir tahmin alalım Ayaz.
Hmm.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz Defne, iki yüz elli Atlas,
iki yüz elli.
üç yüz.
üç yüz Zeynep, üç yüz beş olsun hadi görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş.
üç yüz beş hadi.
Arkadaşlar üç yüz puan Atlas bildin. Topladın mı Atlas?
Hayır.
<laughs> Atlas bildi, kutluyoruz ve hedefimize kalan puan iki bin iki yüz. Hepinizi kutluyorum. Harika bir ekip çalışması. Ve Ayaz'la devam ediyoruz. Gelsin harf tablomuz.
Şimdi madem az önceki soruda bir e, F'den Fenerbahçe geldi.
Hı hı.
Ben de G'den Galatasaray'ın G'si diyorum.
Galatasaraylı mıyız?
Evet.
altmış puan değerinde ve bilim tarihinden geliyor sorumuz. Matematik bilimine ispat özelliğini getiren bilim insanı olarak da anılan filozoftur. Süremiz başladı.
Ee,
Haydi ekip, bulabiliriz bu cevabı diye düşünüyorum. Bir düşünelim, bir ekip çalışması yapalım. Düşünürken de bir kutu açalım. <laughs>
aklıma geldi, bir şey geldi şu an dilimin ucunda.
Geldi, hadi bir düşünelim, bir düşünelim, heyecanlandık. O zaman ben sizin için bir kutu daha açıyorum. Bir kutu daha açayım mı arkadaşlar derken Zeynep'ten cevap gelir mi?
Pisagro falan mı?
Pisagro. Bakalım doğru cevabımız Pisagro mu? Sanki olmadı. Ama çok yaklaştık, onu söyleyebilirim. Hadi bir kutu daha açalım. Atlas.
Pisagor.
Pisagor mu doğru cevabımız? Zeynep, Atlas, Defne ve Ayaz'ın ortak çalışmasıyla kumbaramıza otuz puan ekler miyiz görelim. Harikasınız.
Ya ben ben ikinci kutu açıldıktan sonra P'de aklıma geldi.
Evet.
Dilimin ucunda dedim hatta böyle.
<laughs>
Ama hani Pisagor mu Pisagri mi şeyde kaldım.
Arkadaşlar şimdi aslında bildiğiniz şeyleri burada heyecanı az önce Defne ile de konuştuk ya. Böyle heyecanlandığınızda biraz daha zorlaşabiliyor. O yüzden çok haklısınız. Daha ısınma turundayız. O yüzden bence heyecan geçince daha da rahat olacak Ayaz'cığım. Ben size Pisagor'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldık bu bilgiyi. Pisagor Yunan filozof ve matematikçidir. Doğadaki her şeyi matematik bilimiyle açıklayıp yorumlamaya çalışmıştır. Pisagor'a göre sayılar nesnelerin özünü oluşturmaktadır. Pisagor, matematiğin doğanın temel yasalarını çözen bir anahtar olduğunu kabul eder. Dik üçgenle ilgili teoremi geçmişten günümüze dek gelen en ünlü teoremlerinden biridir. Alkışlamak istedi Ayaz. <laughs> Alkışlıyoruz buradan ve Defne ile devam ediyoruz. Harf tablomuz Defne için geliyor. Hangisi olsun?
Ve
Ve altmış puan değerinde ve meyvelerden geliyor. Armuda benzeyen yapısıyla dışı yeşil, içi yumuşak olan iri çekirdekli bir meyvedir. Süremiz başladı.
ayva.
Ayva mı acaba? Bir düşünelim.
Aa pardon.
Sığacak mı ayva? Hadi bakalım ekip çalışması. Ayaz.
Avokado.
Acaba doğru cevabımız avokado mu? Görelim.
Çak çak çak.
Artık ülkemizde de üretilmeye başladı arkadaşlar avokado. Atlas'la devam ediyoruz. Harf tablomuz Atlas için geliyor.
L.
Limonun L'si elli puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. Açılıp kapatılabilen, takıldığı borunun veya kabın içindeki sıvıyı akıtan alettir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması ne olabilir Ayaz?
Musluk.
Doğru cevabımız musluk mu görelim? Bravo. Ne güzel bir ekip olduk. <laughs> Zeynep'le devam ediyoruz. Harf tablomuzu alalım. Tek bir harfimiz kaldı.
Zaten son kaldı o o yüzden.
U kırk puan değerinde ve yiyeceklerden geliyor sorumuz. Simit, çörek ve bazı tatlıların üzerinde sıkça kullanılan küçük taneli yiyecektir. Süremiz başladı.
Pudra, pudra.
Bir düşünelim. Bir düşünelim. Simit, çörek ve bazı tatlıların üzerinde sıkça kullanılan küçük taneli yiyecek.
Susam.
Pudra mı, susam mı?
Susam.
Susam mı görelim? Harikasınız. Şahane bir ısınma turu geçirdik arkadaşlar. Ne durumdayız? Kumbarayı merak eden var mı? O zaman kaç puan? Herkes merak ediyor. Ayaz'cığım.
Şimdi yuvarlak bir hesaplama yap.
Yuvarlak bir hesaplama yap bakalım.
Yuvarlak.
Ee,
<laughs>
beş yüz kırk.
beş yüz kırk Defne.
O zaman benimki de beş yüz elli olsun.
Yaklaştın arkadaşına Atlas.
Hmm.
<laughs> beş yüz Zeynep.
beş yüz.
beş yüz on.
Bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar çok yaklaştık beş yüzlere. Kumbaramıza dört yüz seksen puan birikmiş ve hedefimize kalan puan iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
Kutluyorum sizi. O zaman ikinci tura gidiyoruz. <laughs>